İngiliz casusu Hempher'in hatıratı. Küçük bir şey.
Evet hocam.
O yıllar yılı uğraştıktan sonra bir şey yapamadığını anlayınca 10 sene İstanbul'da kalmış. Ben her ne zaman diyor böyle bir bozuk bir fikir empoze etmeye kalksam bir hocadan ders alıyorum. Hoca diyormuş ki İmam-ı Azam böyle düşünmemişti deyip ağzımı kesiyordu diyor hemen.
Allah Allah.
10 yıl uğraştım, zerre miktar işleyemedim diyor. Ve en son İngiltere hükümetine bir rapor veriyor. 27 maddelik bir rapor. O hatıratta var. İki tane maddesini nakledeceğim. Bir, Müslümanların zihninden geçmiş alimlere hürmet fikrini yıkmamız gerekiyor. Değilse biz giremiyoruz.
Subhanallah.
Alimler bir sur gibi, sura var bizim bozuk fikirler çarpıp geri geliyor. Bunu aşmamız lazım. Dolayısıyla mezhep düşmanlığı İngiliz fitnesinin empozesidir. Ve toplumumuzda mezhebe, imama, müçtehide, alime karşı çıkan varsa İngiliz'in askerliğini yapıyor demektir.